Komedyenleri Zeki Alasya, Metin Akpınar.
Vay çifte kumrular, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rıza abi.
Selam Rıza abi.
Kaşar yeni geldi, ağzınıza layık. İster misiniz? Tartayım mı yarım kilo?
Yok, yok istemez, kalsın.
Bak Rıza abi, çok borcumuz birikti ama biz gene bu hafta hepsini ödeyemeyeceğiz. <laughs>
Petrol Kralları, yoksul ama gönlü zengin, iyi kalpli iki gencin yaşam öyküsü. Petrol Kralları filminde onlarla birlikte gülecek, onlarla birlikte ağlayacak, sevecek, sevinecek, kısacası onlarla birlikte yaşayacaksınız. Petrol Kralları.
Rıza abi iki aynalı çay yap.
İki çay yap, yanına iki ayna koy. <laughs> Olur olur. Bitirin oyunu da Kur'an'ı keseyim onun. <laughs>
Anneciğim, anneciğim çok mutluyum. Çok mutluyum anneciğim.
Hayrola
Geldiler. Metin'le Zeki geldiler. Metin beni babamdan isteyecek galiba anne. Canım.
Allah, saat 9 olmuş. Saati kurmayı unutmuşuz. Şşş, kalk ulan, geç kaldık, kovulacağız. Kalk ulan kalk. Hey!
Ümit!
Şimdi seni...
Islandık.
Sen alay et istediğin kadar.
Niye?
Bal gibi petrol bu.
Petrol! Petrol çıktı bahçemizden! Petrol, zengin olduk! Petrol! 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 Petrol!
Petrol Kralları. Petrol Kralları filminde dev komedyenler Zeki Alasya, Metin Akpınar gene bir arada, gene sizlerle. Zeki Alasya, Metin Akpınar, ayrıca Suna Yıldızoğlu, Mine Sun, Ali Şen, Baki Tamer ve Türk sinemasının en sevilen güldürü sanatçısı Ferhan Kutman.
Atacağım kendimi.
Ne yapıyorsun, delirdin mi?
Bırak beni, atacağım kendimi.
Gir içeri! Gir diyorum sana!
Bırak, ölmek istiyorum, bırak.
Ondan başka erkek mi kalmadı sanki, aptal, ne olacak?
Keserim önünü. Affedersiniz derim, size bir şey söyleyeceğim. Beni tanıyor ya evvelden, bozulmaz. Buyurun söyleyin der. Size aşığım derim. Bir de şiir yazarım o anda aynalı. Aşk dediğin nedir? Bunu çeken bilir. Aşık olmak kolay, sevenler çeker halay. Vay, vay, vay. <laughs>
Akaryakıt darlığına, benzin yokluğuna paydos. Zam da yok. Girin kuyruğa, alın ucuz benzini. Biraz uzun mu sürüyor? Olacak artık o kadar. Petrol zengini iki genç, benzinden kazanılan milyonlar, insanca bir yaşam için verilen kavga. Unutamayacağınız bir film Petrol Kralları. Petrol Kralları filmini Zeki Alasya yazdı ve yönetti, Kenan Kurt görüntüledi. Petrol Kralları, dertlerinizi unutmak için değil, paylaşmak için seyredeceğiniz bir film. Petrol Kralları. Petrol Kralları. Petrol Kralları sinemamızda.